24 Aralık 2024. Ana ne güzel oldu. Kafiyeli oldu. 24 12 24 Küçükçekmece Spor Salonu'ndayız ve U16 B Ligi'nde Petna Akademi Başakşehir Belediyespor'la karşı karşıya geliyor. Efe Eren, Ata Yiğit, Ömer Oruç, Ömer Demirci, Atlas Efe, Masar, Aksel, Raif, Can, Arda, Semir, Poyraz, bütün takım kadrosu Petna'nın kim var kim yok sahada izleyeceğiz. Ahmet Efe, Muhammed Emin, Mustafa Çağatay, Mustafa Eymen, Abdullah, Mustafa Efe, Ensar, Mustafa Özdemir ve Ahmet Kerem takım kadrosu var. Tüm oyuncuları Mustafa desem yarıdan fazla tutturmuş olurum. 4 tane Mustafa'sı var Başakşehir'in. Ve Avat sonrası ilk hücum Başakşehir'in Mustafa Eymen. Eymen bıraktı pası. Muhammed Emin dondu içeriye. İçeride. İlk basket Mustafa Efe ile geldi. Başakşehir Belediye'de. Poyraz da geliyor hücuma Petna. Ata. Ata Yiğit steps kararı var. Ata için Başakşehir başlayacak oyunu yeniden Eymen'le. Mustafa Eymen bıraktı. Ahmet Efe dondu terse. Terste Mustafa Çağatay. Çağatay bıraktı. Eymen şutu var. Faul düdüğü var. İçeride hücum faul kararı geldi. Karşılaşmanın hakeminden Muhammed Emin faulü varmış. Başakşehir'de. Ata Yiğit Poyraz'la geldi hücum alanına. Poyraz. Poyraz bıraktı. Yükseltti oyunu Efe Eren. Ata Yiğit. Ata Yiğit pası içeriye. Blok geldi savunmadan Efe Oruç'a. Tekrar Efe Eren. Efe Eren döndü. Top oyun dışında. Alamadı o pası. Ömer. Tekrar hücum Eymen'le. Başakşehir'in Eymen geldi. Mustafa Eymen. Top oyun dışında. Eymen yerde. Petna başlayacak oyuna. 1 dakika 8 saniye geride kaldı. 2-0 üstünlüğü var Başakşehir ekibinin Ata Yiğit ve Poyraz. Petna hücumu yeniden. Ata geldi. Ata bıraktı. Yukarıda handoflar Efe ile Poyraz indirdi. Ömer geldi içeriye. Ömer turnikesi, faul düdüğü var karşılaşmanın hakeminden. Soğuk demirci Ömer. <laughs> Demirci de abi, sıcak demirci var, soğuk demirci var. Soğuk demirci Ömer iki atış kullanacak faul çizgisinden. Soğuk demir de çemberden dolayı söylüyorum.
İlk atışı olmadı. İkinci atış yine olmadı. Rebound savunmanın. Çağatay aldı reboundu. Eymen'le geliyor yine. Başakşehir Belediye. Eymen faul düdüğü var Poyraz için. Hocam bu maçlarda böyle çok basit fauller bunlar. Tekrar başlattı oyunu Eymen. Eymen döndü yukarı. Mustafa Efe. Tekrar Eymen. Eymen içeride. Turnikesi olmadı. Rebound Ata aldı. Ata Yiğit. Ata baskı var. İki oyuncudan. Ata. Eymen'in hareketi faul. Üçüncü takım faulü oldu bu. Başakşehir Belediye'nin daha 1 dakika 50 saniye geride kaldı ve üçüncü takım faulü Başakşehir'de. Ata Yiğit başlattı oyunu Poyraz. Poyraz geldi hücum alanına, bıraktı basını. Efe Eren. Ata. Ata Yiğit zorladı. Ata geçti herkesi. Turnike Panya'da kaldı top. Hızlı hücum var Başakşehir'in ama topa son temas Ömer Demirci aldırmadı rakibine topu. Ahmet Efe ile başlayacak oyun yeniden. Top soyunma odalarına kadar gitti. Tam koridorun ağzı orası. Bekliyoruz. Ahmet Efe aynı noktadan Petna başlayacak oyuna. Top kimseye değmeden direkt dışarı gitti. Ata, Poyraz, Ömer. Ömer Demirci indirdi. Poyraz. Poyraz döndü. Oruç. Poyraz. Tekrar Efe Oruç. Dondu uçtu. İlk basketi geldi Petna'nın. Tam nerede? 2 saniye sonra 2,5 dakika olacaktı tam. Pas yüksek içeriye. Geçirmedi Efe Oruç topu. Hızlı hücum Efe Eren. Turnike ve basket. 4-2 yaptı skoru Petna. Eymen'le geliyor yeniden hücuma Başakşehir Belediye. Eymen geçti. Eymen döndü yukarıya. Yukarıda Mustafa Efe. Mustafa Eymen bıraktı pası. Ayak çizgi dışında Muhammed Emin'in. Petna başlayacak. Aynı noktadan sürekli Petna başlıyor oyuna. <laughs> Ata Yiğit ve Poyraz. 3 dakika geride kaldı. 4-2 üstünlüğü var Petna'nın. Ömer. Soğuk Demirci bıraktı.
Poyraz geldi. Poyraz şutu. Çemberde seken top. Savunma çekti reboundu. Bıraktı pasını hızla hücum alanına. Turnike Eymen olmadı. Ata Yiğit tekrar Petna hücumu. Ata. Ömer geldi yardıma. Ata geçti herkesi. Ata bırakacak. Savunma. Ata'yı da süpürdü. Hızlı hücum ama Poyraz ayakla müdahale var. Mustafa Efe hızlı hücuma çıkıyordu. Ayakla müdahale Başakşehirli oyunculardanmış. Pardon. Ata başlattı oyunu yeniden. Poyraz. Poyraz geldi. Poyraz döndü. Ömer pası. Ata. Ata Yiğit. Ata Yiğit döndü. Ata bıraktı pası Ömer. Ömer faul düdüğü var. Çağatay vardı sırtında. Onun hareketi faul. Poyraz'la başlayacak. Faul hakları doldu. Başakşehir'in 6 dakika 4 saniye kala ilk periyotta Ömer olmadı. Şut savunma topu sahibi Çağatay, yüksek pas. Hücum alanına geldi. Başakşehir Eymen pası. Ters tarafta içeriği zorlayan Muhammed Emin var. Turnikesi ve basketi var. Muhammed Emin değil o, özür diliyorum. Mustafa Efe yapmış basketi. 4-4 beraberlik geldi oyuna. Ata Yiğit. Ata döndü. Ata bıraktı. Efe Eren. Poyraz indirdi içeriye ama savunmada kazandı topu Eymen. Eymen geldi. Eymen turnikesi, ters turnike olmadı. Poyraz aldı reboundu, bıraktı Ömer'e. Ömer Demirci bıraktı pası. Ata içeride. Ata Yiğit. 6-4 öne geçirdi yeniden Petna'yı. Bahçeşehir hücum var yeniden. Eymen yüksek. Ahmet Efe indirdi içeriye. İçeride Çağatay dondu. Şut geldi. Olmadı. Bir kez daha şut. Bir kez daha tipledi. Sonunda yaptı basketi. Başakşehir'de Muhammed Emin. 6-6 beraberlik, 5 dakika 4 saniye geride kaldı. İlk periyotta maçın başında Ata Yiğit geçti rakibi. Ata döndü. Efe Oruç pası Ömer. Soğuk Demirci girdi. Savunma dokundu, kazandı. Eymen bıraktı pasını hızlı. Hücum alanında Mustafa Efe ayakla müdahale kararı var. Savunmanın ayakla müdahalesini belirledi. Karşılaşmanın hakemi Mustafa Efe başlatacak oyunu.
Efe bıraktı. Eymen Muhammed Emin indirdi içeriye. Tekrar yükseltilen top Eymen, şut geldi. Olmadı. Rebound Efe Oruç. Ata Yiğit. Petna Atay'la geliyor. Poyraz. Poyraz geçti gibi. Poyraz şutu var. Blok geldi. Ahmet Efe'den hızlı hücum var. Yetişir mi Eymen? Yetişti ama dışarıda yetişti diyor karşılaşmanın hakemi. Çizgiye bastığını belirtti. Semir geldi oyuna. Efe Oruç oyun kenarında. Petna'da. Ata Yiğit başlattı oyunu Poyraz. Poyraz. Efe'yi bekliyor. Efe lütfen geldi. <laughs> Efe Oruç. Efe Eren. Özür diliyorum. Ömer. Soğuk Demirci kaldı öyle. Ata. Ata 3 kişi arasında. Ata kaptırmadı. Şimdi kaptırdı. Hücum alanına gönderdi pasını. Tekrar Mustafa Efe içeride. Basket faul. Ahmet Efe bir de serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden 8-6 yaptı skoru. Öne geçirdi Bahçeşehir'i. Oyuncu değişikliği geliyor. Arda geliyor oyuna. Petna'da Efe Eren oyun kenarında basket faul atışını kullanacak. Ahmet Efe. Atış başarılı. 9-6 yaptı skoru. Semir başlattı. Petna'da Poyraz da geliyor hücum. Poyraz pası hatalı. Kazanan Çağatay. Eymen bıraktı geriye. Dondu geriye. Efe şut geldi. Olmadı Muhammed Emin ama Çağatay tamamladı. 11-6 yaptı skoru. Bahçeşehir biraz gevşedi Petna. Farkı 5 sayı yükseltti. Bahçeşehir. Ata Yiğit içeride. Ata dondu. Semir. Semir zorladı. Semir, Muhammed Emin baskısı var. Top kaybı geldi. Hızlı pas Eymen'den. İçeride Efe. Atış olmadı. Semir aldı reboundu Ahmet Efe'nin üstünden. Arda. Arda getirdi. Ata. Ata Yiğit gitti içeri. Ata terse döndü. Poyraz. Poyraz yükseltti. Ömer. Ömer şut gösterdi. Vazgeçti. Poyraz oynadı yeniden. Poyraz. Semir'e yüksek pas. Semir yumuşattı. Arda aldı o pası. Arda geldi. Arda üçlüğü var. Petna'da olmadı. Çemberde seken top. Semir çekti tekrar. Semir döndü. Arda. Ata. 3 sayılık yapar. Olmadı. Semir ama Eymen kaptırmadı topu. Eymen'le geldi. Bahçeşehir. Eymen pası. Pasta Muhammed Emin.
El bombası attı. Pas değil. <laughs> Oyuncu değişikliği var. Eymen kenara geliyor. Abdullah geldi oyuna. Abdullah Oral. Bahçeşehir Belediye'de 11-6'lık skor var. Ata Yiğit pası. Semir. Semir. Çağatay baskısı var. Döndü Atay'a. Ata Yiğit geçti Ahmet Efe'yi. Ata zorladı. Ata içeride. Döndü pası. Arda yükseltti. Poyraz. Poyraz'a faul. Çağatay iki serbest atış kullanacak Poyraz. Faul çizgisinden Petna adına. 1 dakika 48 saniyemiz var. İlk periyotta kalan süre. Poyraz faul çizgisinde 7. sayısını yaptı. Takımının dakikalardır sayı bulamıyordu. Petna 6-6'dan 11-6'ya getirmişti skoru. Bahçeşehir Belediye. İkinci atış olmadı. Semir çekti. Poyraz dokunamadan Efe kazandı. Efe'nin yüksek pası içeride. Çağatay şutu olmadı. Ömer çekti. İki kişilik baskı var. Faul. Geç faul biraz. İki darbe birden aldı. Rebound aldığında Ömer. İki serbest atış kullanacak çünkü faul hakları erkenden dolmuştu. 11-7'lik skor. 1 dakika 38 saniye kala. Çağatay oyun kenarında 3. faulünü almış çünkü. Bahçeşehir'de oyuna gelen Kerem var. Ahmet Kerem. Ömer ilk atışı olmadı. İkinci atış olmadı. Savunma Ahmet Efe aldı reboundu. Hücuma çıkıyor. Abdullah getirdi, içeri indirdi. Emin döndü terse. 3 sayılık atış Efe olmadı. Poyraz. Poyraz pası Arda. Arda Ahmet Efe baskısı var. Arda geçti. En az bir 20 santim var aralarında. En az. Dizleri faul yaptı Ahmet Efe'nin. 7 faulü oldu şu ana kadar. Bahçeşehir'in iki takım faulü var. Petna'nın Arda 8. sayısını yaptı takımının, 11-8 skor.
İkinci atış. O da başarılı. 2'de 2 ile döndü faullerden. Farkı 2'ye indirdi Petna adına. 11-9 skor. Bahçeşehir Belediye hücum var. Pas içeriye Kerem. Efe pasında Emin içerideydi, Muhammed Emin. Ona yapılan hareket faul. 2 serbest atış kullanacak Muhammed Emin'le Bahçeşehir. Öncesinde oyuncu değişikliği var. Ömer kenarda. Efe tekrar oyuna geldi. Değil mi? Yanlış görmüyorum. Yok. Can gelmiş pardon. Pardon. Terli merli görünce Efe dedim o. Çok fark etmedim. İlk atış olmadı. 1.8 saniyemiz kaldı ilk periyot. İkinci atış olmadı yine. Rebound'u Efe çekti. Mustafa Efe döndü. Efe indirdi. Muhammed Emin tekrar Efe. Efe içeriye bıraktı. İçeride hiç 3 saniye yok yalnız. Ahmet Efe alamadı topu. Savunma kazandı Atay'la. Ata Yiğit pası var. Semir tekrar Atay'a tipledi. Geri pas oldu. Semir. Biraz tartışılır. Havadaydı Semir. Öne bastı mı hatırlamıyorum. Topu tipledi çünkü geriye doğru basmadan. Bence değildi gibime geliyor ama tekrar izlemek lazım. Efe. Mustafa Efe. Geç çaldılar farkındaysanız acaba mı dedi onlar da. Polat Poyraz özür diliyorum dokundu Semir Poyraz. Arda geldi. Arda turnikesi olmadı. Rebound. Abdullah çarptırdı Can'a topu. Top oyun dışında. Abdullah değil o ya. Özür diliyorum. Ahmet, Kerem. Abdullah bu. Hah, tamam. Kendi hafızamla yerleştirdim. Abdullah. Kerem yukarıda ama o döndü Efe'ye. Mustafa Efe. Efe bıraktı. Abdullah üçlüğü var Bahçeşehir'de. Top hiçbir şey değmedi. Arda baktı çıkmıyor top. Alayım bari dedi Arda. Arda getirdi Ata. Ata Yiğit 3, 2. Süre yok Poyraz. Poyraz son saniye gönderdi. Faul dediği var. Atış olmadı ama 3 serbest atış kullanacak. Hocam çıkamaz. Atış kullanacak. Ata içeri gel. İçeri gelin beyler. Atış var. <laughs> 16-18 oynuyorsunuz. Öğrenin artık şu kuralları ya. Çıkamazsınız. Atış kullanacak, ondan sonra bitecek ilk periyot. Poyraz 2'de 2 yaparsa berabere biter. İlk atış başarılı, 11-10. Farkı 1'e indirdi.
Poyraz olmadı ikinci. 11-10 skor. Üçüncüyü kullanacak daha. 3 atışlıktı. Unuttum bak. Oba, yine olmadı. 11-10 ilk periyot sonu Bahçeşehir üstünlüğü var.